Nil. Gelsene biraz.
Ne oluyor?
Yalnız kalabilir miyiz? Biraz konuşalım mı?
Ne söyleyeceksen burada söyle, yemeğe gidiyoruz.
Nil çok önemli.
Ya Nil, hadi lütfen.
Nil.
Çok acıktık ya.
Lütfen.
Ne kadar güzel bir yer burası. Hep gelir misin?
Her zaman değil.
Hiç değişmemiş. Dünya senin etrafında dönüyor sanki.
Nil, başlamayalım yine. Ne içeriz?
Bence Aylin'le çok yakışıyorsunuz.
<laughs> Öyle mi? Ya bırak Allah aşkına.
Ne var? Sevgilin değil mi?
Nil. Saçmalama.
Ne saçmalaması? Bir gün zayıf anımda sana evet deseydim. Sonra, sonra biz sevgili olsaydık. Sonra sen başka bir kızla yemeğe çıksaydın. Benim arkamdan da böyle mi konuşacaktın ha?
Nil. Sen kendini haline bir mi tutuyorsun? Sen benim için özelsin. Hem de çok özelsin.
Peki ne fark ediyor? Ha özelim ha değilim. Sonuçta bak yine aynı şey oluyor.
Peki yani sence bizim ilişkimiz de bitti mi?
Ne? Ne ilişkisi Ediz? Ne başladı ki bitsin?
Böyle mi düşünüyorsun? Yazın sana almıştım.
Çok tatlı.
Ben mi?
Ediz. Yine bildiğini okuyorsun. Bunu kabul edemem.
Bu meleği ne yapayım? Atsam atamam. Saklasam saklayamam. Bu yüzden bu meleğin durması gereken en güzel yer
Ediz!
Çok özledim seni.
Bırak beni, ne yapıyorsun?
Nil.
Herkes bize bakıyor. Beni hemen okula götürür müsün?
Neden?
Okula gitmek istiyorum.
Yatakhane kapalıdır bu saatte. Problem olur.
Bırak beni!
O- Okey.
Hemen okula götür.
Ta- tamam, tamam. Tamam.